Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizinle bir duyuru ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü duyurumuzun konusu ikinci kanalımız arkadaşlar. Bugün ikinci kanalımızı açacağız. Yani yirmi dört Şubat iki bin on yedi bugün ikinci kanalımızı açacağız. Ancak bu kanal bir oyun kanalı olmayacak arkadaşlar. Onu baştan söyleyeyim. Bu kanalımızın konusu müzik olacak arkadaşlar. Müzik videoları çekeceğim. Müzik videoları yükleyeceğim. Umarım beğenirsiniz kanalımı. Videoyu fazla uzatmayacağım. Yani iki üç dakikalık müzikler falan bulursam yükleyebilirim. Kanala abone olmayı unutmayın. Hmm. Videoyu bitirelim burada arkadaşlar. Dediğim gibi ikinci kanalımı açacağım. Videoya like atmayı ve kanala, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.